Birazdan izleyecekleriniz tek taraflı kaynaktan alınmıştır ve karşı tarafa bir cevap hakkı doğurmuştur. Aksi kanıtlanana dek bu iddiaları kabul etmekten başka şansımız yoktur.
Bu olaya tanıklık etmek bir müziksever olarak beni gerçekten rahatsız etti. Senin yapıp başardığın, gösterdiğin bu emeğe bazı insanlar hazıra konuyorsa bu da tabii ki insanın canını sıkar. Belki de milyonlarca stream'den bahsedemeyecektik. Hakkının verilmesi ve rızasının alınması gerekiyordu. Çünkü bu görünenlere göre açık bir şekilde fikir hırsızlığı var, bir haksızlık var ortada. Seveni var, sevmeyeni var. İyi müzik yaptığını düşünen var, kötü müzik yaptığını düşünen var. Fakat bir gerçek varsa o da müzik dünyasındaki başarısının yadsınamaz olduğu.
Acil radyodan sesi açtım, çalıyor lvbel C beş gaz pedal.
Her ne kadar çoğunluk onu iki bin yirmi birde çıkarttığı Aynen Öyle parçasıyla tanısa da aslında biz bu kanalda iki bin on dokuzdan beri onun ismine aşinayız.
Ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
iki bin yirmi yılında çıkarttığı Zor parçası eski dinleyicileri tarafından en iyi parçalarından biri olarak gösteriliyordu. Amcas Remix, Rally parçası ve daha sonra çıkarttığı on numara şarkılarıyla da zirveye olan yolculuğunu yavaş yavaş tamamlamıştı lvbel C beş.
Mermi amcas koşman gerekti hantal fanta Uziler pap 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 pap
Onu eskiden tanıyan insanlar eskiden lvbel C beşin rap yapabildiğini biliyorlardı. Fakat iki bin yirmi ikiden itibaren lvbel C beş hip hop kültürüne değil popüler kültüre hizmet etmeye başladı.
Kendine gelsen biraz daha, lvbel C beş baba son gaz virajda.
Bunu açık açık dile getirmese de saygın müzik yapmaktansa parayı tercih etmek ona daha çok tatlı geldi. E bu tabii ki insan psikolojisine baktığımızda değerlendirilebilir bir şey. Çünkü çok saygın müzik yapıp insanlara güzel bir şeyler sunmaktansa sadece popüler kültüre hizmet edip çok fazla dinlenmek benim için bir sorun yaratmıyor diye düşünebilir.
Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.
Bunun hip hop dünyasıyla tamamen zıt çatıştığını söylemezsek de olmaz. Şu anda onu tanımlarken çok popüler bir şarkıcı diyebiliyoruz ama rapçi demeye dilimiz varmıyor. lvbel C beşin müziği öyle bir evreye evrildi ki artık onu yeni dinleyen insanlar muhtemelen şu şarkı olmasaydı onun parça çıkaramayacağını düşünürdü.
Submariner, Submariner.
Çıkarttığı şarkıların yüzde doksan dokuzuna bu hakim, sözleri de herhangi bir hikaye anlatıcılığına sahip olmayan ama böyle bir kaygı da taşımayan birisine evrildi.
Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Fotoları boş ver.
Yaptığı şeyle mutluysa ve para kazanıyorsa buna çok fazla bir şey söylemek bize düşmez. Fakat artık insanların lvbel C beş dinliyorum dediğinde asıl hip hop dinleyicisinin ona farklı bir gözle baktığı da yadsınamaz bir gerçek. lvbel C beş şarkıları iki bin yirmiden beri popüler TikTok'lara konu oluyor diyebiliriz. Bunlara konu olmasıyla birlikte çok fazla da remix yayınlanıyor. Mesela Güneş'in yaptığı Ne Ki Benden İstediğim parçasıyla lvbel C beşin mixlenmesi gerçekten de güzel bir şarkı doğurmuştu.
Ne ki benden istediğin,
Ama Yatiye isimli parçayla yaptıkları remix falansa gerçekten hip hop takip eden, rap seven insanları da çok fazla rahatsız etmiştir.
Düştüm aşka, tadın dilimde zehir de olsa.
Lvbel C beş baba.
Sadece poser kitleye hitap etmiştir. Fakat poser kitle de demek göz ardı edilecek bir sayıda değil ki bunları keyifle yayınlıyorlar bu kişiler. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da dolaşırken Barkü Müzik isimli bir kullanıcıya denk geldim. Bu kullanıcının tweetine birlikte bir bakalım. Repertuar isimli sayfa daha önce TikTok'ta popüler olan ve yüz bine yakın video çekilen Akdo, Gülşen, Murat Boz, lvbel C beş, İltimas ve Submariner Remix'inin resmi versiyonu dijital platformlarda yayınlandı şeklinde bir tweet atıyor. Barkü Müzik isimli kullanıcıysa popüler olması benim sayemde çünkü remix'i aslen ben yaptım. Herkes dumplarında kullandı, YouTube'da milyonlar izlendi. Ama bu yayında hakkım hiçbir şekilde verilmedi. Şarkıda katkıda bulunanlar bölümünde bile adım geçmiyor. Fikir hırsızlığınız batsın diye İbrahim Tilaver ve lvbel C beş'i etiketledi. Yüz binlerce video çekildiğine göre bu remix'e hiç denk gelmedik dersek yalan söylemiş oluruz. Ben kaydırırken böyle videolara çok hızlı geçmeme rağmen ben bile çok fazla duydum bunu. Burada hiçbir şey bilmeden yorum yapacak olsaydık, kardeşim şarkı lvbel C beşin şarkısı, şirkete gerekli anlaşmaları Gülşen ve Murat Boz'la yapıp bu şarkıyı istediği gibi yayınlayabilir derdi. Gülşen ve Murat Boz cephesinden herhangi bir itiraz geleceğini düşünmüyorum çünkü taş atıp da kolları mı yorulacak? Hiç yorulmadan para kazanacaklar. E bunu kim istemez? Fakat şöyle bir şey var. Bu hazıra konmak, çünkü bu remix'i yapan kişi Barkü Müzik. Ki daha sonra paylaştığı ekran görüntüleri İsmail Tilaver'in kendisine ulaştığını ve aslında bir nevi işbirliği yapmak istediğini gösteriyor.
Kankam bir mix yapmışsın da Submariner, e, lvbel C beş. Ben o şarkının yapımcısıyım. Yani şarkının tüm gelir versus dijital şeyleri bana ait. E, o mixi de çıkaralım diyorum. Ne diyorsun?
İsmail Tilaver Barkü Müzik'e gönderdiği ses kaydında şarkının yapımcısının kendi olduğunu ve bu şarkıyı çıkartmak istediğini iletiyor. E Barkü Müzik için de bu tabii ki gurur verici bir şey olsa gerek. Çünkü belki de milyonlarca dinlenecek bir işe imza atmış oluyor. Bu remixleri yapmak gerçekten de çok zor bir iş değil. Fakat eğer yapıp da bunu popüler olarak tutturuyorsan bu hem bir başarıdır hem de ortada bir emek vardır. Senin yapıp başardığın, gösterdiğin bu emeğe bazı insanlar hazıra konuyorsa bu da tabii ki insanın canını sıkar. Çünkü D M'lere baktığımızda İsmail Tilaver şarkının Gülşen'e ait olup olmadığını bile bilmiyor. Bunu Barki'ye soruyor. Barki olayla ilgili kolay gelsin diyor. Daha sonra bir hafta sonra durumların ne olduğunu soruyor. on gün sonra kendi yaptığı remixin çok iyi gittiği bilgisini veriyor yeniden. İsmail Tilaver bu süre zarfında herhangi bir cevap vermiyor kendisine.
Ve daha sonra şarkıyı çıkartıyorlar. Şarkı çıktığında tabii ki de Barki Müzik hakkını arıyor. İsmail Tilaver cephesinden herhangi bir açıklama görmedim. Muhtemelen olayı çok fazla uzatmadan kapatmaya çalışıyorlar. Barki'nin muhtemelen kitlesinin sesini duyurmaya yeterli olmayacağını düşünüyorlardır. Fakat bu olaya tanıklık etmek bir müziksever olarak beni gerçekten rahatsız etti. Video başlığında şarkı lvbel C beşin olduğu için evet onun ismini kullandık. İsmail Tilaver şarkının bütün haklarının kendine ait olduğunu iddia ediyor ve burada sorumluluk İsmail Tilaver'e yazar. lvbel C beşe değil. Çünkü lvbel C beş şarkı haklarını vermiştir. Artık kendi şirketi ilgileniyordur bunlarla. Belki şöyle yorumlar yapabilirsiniz. Şarkı zaten çok popülerdi. Herhangi bir remix tutabilirdi. Herhangi bir remixi belki tutabilirdi. Evet. Ama bu remixleri de kimin yaptığını ve kimin popüler yaptığını da değerlendirmek lazım. Eğer ki bu remixi Barki Müzik yapmasaydı belki de milyonlarca stream'den bahsedemeyecektik. Burada Submariner şarkısının aldığı stream'den değil, bu remix'in aldığı stream'den bahsediyorum. Ve bu remix üzerinden bir para kazanılacaksa burada Barki Müzik'in de gerekirse nakit olarak, gerekirse ithafta bulunarak hakkının verilmesi ve rızasının alınması gerekiyordu. Bu remix'i yapan arkadaşın kesinlikle hakkına girilmiştir. Bu yaptığım video gördüklerime karşılık benim yaptığım yorumdur. Çünkü bu görünenlere göre açık bir şekilde fikir hırsızlığı var. Bir haksızlık var ortada. Bu haksızlığın karşısında durmak ya da bunu kamuoyuna taşımak da benim için bir şereftir diyebilirim. Umarım kamuoyunun tepkisi karşısında hak yerini bulur veyahut bizim bilmediğimiz bir şeyler varsa onlar da ortaya çıkar. Güncel konular olduğu takdirde video hazırlamaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.